on bir Ağustos iki bin yirmi beş serinin altmışıncı günüyle karşınızdayım. Hemen güncel durumu gösteriyorum. Delist olan herhangi bir coin yok. Gerçekleşen emirlere baktığımızda son paylaşım altı Ağustos tarihindeydi. T S T'de on dolarlık bir alım gerçekleştirdim. dokuz Ağustos tarihinde G M X'te pozisyonun yarısını kapattım. yüzde iki yüz karda yedi buçuk dolarlık bir kar satışı olmuş oldu. on Ağustos tarihinde de O G yani Interfund token'ında yine yüzde iki yüz yükseldikten sonra yaklaşık altı nokta yirmi beş centlik bir kar satışı yaptım. Biliyorsunuz altcoin'ler yüzde iki yüz yükseldiğinde pozisyonların yarısını kapatacaktım. Bütün olarak satış yapacağım yerlerde dominans hedeflerime göre hareket edecektim. Daha öncesinde özellikle vurguladım. En çok yükselenlerde Pengu yüzde üç yüz on, Hyper yüzde iki yüz doksan dört, A S R yüzde iki yüz kırk bir, S P K yüzde iki yüz yirmi üç şeklinde gidiyor. E R A'da on beş dolarlık net kar var. Hyper on beş, Prom on iki, S P K, A iki Z biliyorsunuz Loka'nın yeni adı A iki Z, on bir dolarlık karlar var. Toplam kaç tane coin'de karla devam ediyorum? üç yüz doksan tane coin oldu artık biliyorsunuz. üç yüz kırk üç tanesinde artı pozisyondayım. En çok düşenlerde, zarar edenlerde G P S'de yüzde yirmi üç zarardaymışım. Z E C yüzde on altı, V C T yüzde on beş, S L F yüzde on beş, L A yüzde on dört şeklinde gidiyor. S L F en fazla zararda olan coin'im üç dolarlık zarar var. T S T iki, R V N bir şeklinde ilerliyor. Kaç tane coin'de zararda görünüyorum? kırk beş tane coin'de zarardayım. Ve bugün olmasa bile muhtemelen yarın ya da iki gün içerisinde buradaki coin'lerde yüzde yirmi zararda olanlar, G P S gibi olanlara beşer dolarlık alım emirleri gideceğim. O kar satışlarını bu şekilde ilave ederek aslında miktarları arttırmış olacağım. İşlemler kısmına baktığımızda burada yeni bir sütun ekledim. O da şu: örneğin Bananas otuz birde toplamda on dolarlık bir alım gerçekleştirmişim. E, kârdayım ancak hiç satış yapmadığım için bu on dolar zarar olarak görünüyor. İşte buradaki yeşil gördüğünüz yerler şu kısımda kar satışı yaptığım coinler. A S R'de dört buçuk dolarlık kar satışım var. Artıdayım yani. Ve C F X'te beş dolarlık bir artıda durumum var. G M X'te beş dolar. Gördüğünüz gibi burada görebilirsiniz. O G, Omni, Pengu, başka S, S P K. Bunlar satış yapıp yüzde iki yüz yükseldikten sonra satış yaptığım coinler, bu şekilde takip ediyorum. Toplam yatırım iki bin dört yüz kırk iki dolar olmuş ve yüzdesine baktığımızda yüzde yirmi altı nokta bir kârdaymışız. on bir Ağustos günü itibariyle, yani altı yüz on iki dolar net kar var. Evet, bu ve bunun gibi paylaşımlar için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayalım. Ee, emek veriyorum biliyorsunuz. Sizden istediğimiz, talep ettiğimiz sadece bir basit bir beğeni. Ee, bunu da esirgemezseniz mutlu olurum. Abone olmayı da, yorum yazmayı da unutmayalım. Kendinize iyi bakın.